Anneciğim sana ben şimdi bir teklifle geldim. Ne yapacağız biliyor musun? Bu bahçeyi çok fazla dağıtmışsın. Bak bütün oyuncaklar her yerde. Bunları toplayacaksın ve güzelce temizleyeceksin. Sonunda sana bir sürprizim olacak.
Ne çekeceğim?
Çok güzel bir sürpriz, söylemem. Sürprizler söylenmez. Hemen suyu aç. Hemen suyu aç. Koş. Koş koş koş. Açtın mı? Heh, su, su akıyor. Önce temizleyeceğiz. Sonra güzelce yerleştireceğiz yerine. Hepsini tamamladıktan sonra sana sürprizi vereceğim. Tamam mı anneciğim?
Çimleri ıslatayım.
Çimleri de ıslata ıslata gidiyor. Yıka bakalım anneciğim, temizleyelim. Kamyonun çok kirlenmiş ya. Çok kötü olmuş. Sonra bak burada kamyonun kasasına bakar mısın? İçinde hep karıncalar falan, böcekler mi var anlamadım. Kamyonun kasası da çok kirlenmiş. Yusuf onu da temizliyor. Önce temizliyoruz, sonra güzelce yerlerine yerleştireceğiz. Bak burada traktörün şurasına bakar mısın Yusuf, ne hale gelmiş? Bakar mısın anneciğim? Heh, dök onu da. Gel gel. Bu traktörü de yıkayalım. Aa, yetişmiyor mu? Ay. <laughs> Bana gelir, yapma öyle. Öyle yapma, bana gelir bak.
Anne o zaman
Yetişmiyor. Senin gücün yetmiyor hortumu çekmeye galiba çok. <laughs> Olmuyor mu?
oluyor.
Oldu oldu. Tamam, süper oldu. Temizlendi. Şimdi biraz da deterjan sıkabiliriz.
Burası, burası da
Şimdi biraz da sabun sıkalım. Al, al. Al sabunu. Biraz sık bundan.
anne
Sık anneciğim, evet, tertemiz yapalım oğlum oyuncaklarımızı. Çünkü o kadar çok kirlenmiş ki oynayamıyoruz artık kirli olduğu için. Yıkayalım ki temiz olsun ki rahat rahat oynayalım. Ve sonunda çok güzel bir sürprizim var sana gerçekten. İnanamayacaksın sürprizime Yusuf. Al biraz da fırçala anneciğim. Evet, temizleyelim. Ver annem onu da.
masaya koy.
Tamam, masaya koyuyorum. Deterjanımız masada. Fırçalıyoruz. Yıkıyoruz. Araba yıkamacı oldu Yusuf. Traktör yıkamacı. Hmm. Tam oturma yerleri güzelce temizlensin. Direksiyonunu da yap bak, direksiyonu da.
O zaman oturamam.
Evet, direksiyonu da yap. Direksiyonu da kirli. Ay. <laughs> Bak sonra bunu da yapmıştım. Bunu da. Bunu da temizle. Hmm, kamyonunu da temizliyor Yusuf güzelce.
Oturdum.
Evet.
Traktörü temizliyorum.
Evet anneciğim. Çok güzel oldu. Tertemiz oldular. Şimdi bunu da, bunun kasasını da. Evet. Pırıl pırıl oluyor. Tamam, şimdi suyla yıkayabiliriz.
Şimdi güzelce yıkayabiliyoruz artık.
Bak köpür köpür oldu.
Köpür köpür oldu, evet. <laughs> Hayır, bana gelir, öyle yapma. Bak şunu da, bak şuralarını da temizle anneciğim.
Seni gel.
Ona su doldurmayı bırak, bak burayı temizle Yusuf. Aa, ona su doldurmak hoşuna gitti galiba <laughs> senin Yusuf. Tamam, yeterince oldu anneciğim, suyu boşuna israf etmeyelim. Gel bak buraya. Buraya. Evet, düzgünce. Evet, bak yıkıyoruz. Heh, çok güzel oldu annem. Harika oldu. Masanın üstüne de su gelsin biraz. Masa da kirlenmiş. Şunları alayım dur. Heh. Yıka yıka yıka. Olmuyor mu? Biraz zorluyor galiba. <laughs> Tamam oldu, gel suyu kapatalım hadi artık.
Ben unutmuşuz.
Bunları unutmuşuz ya. Oradakileri yıkadık. Buradaki kamyonu, şey traktörü unutmuşuz yıkamayı. Hepsi kirlenmiş aslında. Hepsini yıkamamız lazım. Gel bak burada da var anneciğim, bisikletim var. Bu da burada kirlenmiş. Hepsini ayrı ayrı yerlere koymuşsun. Çok dağınık oynamışsın oyuncaklarınla ya. Yıka yıka güzelce. İçine su dolmaz onun, dolmaz. Kasasına, sepetine su doldurmaya çalışıyor. <laughs> Yıka yıka annem, güzelce temiz olsun.
Toprağı da yapıyor.
Hayır hayır, toprağa gerek yok. Şu an toprağa gerek yok anneciğim. Bisikletlerin temizlenmesi lazım şu an. Gel şöyle çekelim biraz. Ay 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 ay. Heh. Evet, şimdi şimdi güzelce yıkayabilirsin. Ya yapma <laughs> öyle, ne yapıyorsun Yusuf? Hepimiz ıslatacaksın. Çok kötü ıslanacağız. <gasps> Ne yapıyorsun sen? Onları yıkamıyoruz. Hayır.
Hayır anne. Bu da pislenmiş.
Evet doğru annem, o da pislenmiş aslında. Temizlense iyi olur tabii ki. <laughs>
Gece olunca kurur bu.
Kurur kurur. Evet. Yeterince yıkadık değil mi anneciğim? Bitti artık yıkamalar bence. <laughs> Çok ıslandı. Tamam hadi. Yukarıları da. Evet. Aa, kendini ıslatırsın öyle. <laughs> Anneciğim saçlarından sular dökülüyor. Ne yaptın? Yusuf saçlarından sular dökülüyor. Sırtın falan hep su oldu.
Bunun içine su doldursun.
Heh, onu da yıka. Evet. Çok çok ıslak bir iş yaptık ya. <laughs> Bu kadar çok ıslanacağını düşünmemiştim annem. Şimdi sıra scooter'da. Scooter'ımızı da yıkıyoruz. Bakayım üstüne. Bakayım. <laughs> Şuna bakar mısınız? Sadece kendini ıslattı Yusuf. Buraları sadece temizleyecektik. Buraları temizleyecektik. Senin üstün temizdi zaten anneciğim. Niye kendi üstünü de ıslattın? <laughs> Hadi koş suyu kapat gel. Hadi. Hadi suyu kapatıyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi yeter. Bak hala kendini ıslatıyor. Yusuf yeter. Ay anneciğim ben ıslandım. Hadi ya oğlum. Allah Allah. <laughs> <laughs> Hadi annem, hadi kapatalım hadi. Şimdi de oyuncaklarımızı düzgünce yerlerine taşıyoruz. Hepsini sırayla dizelim oraya. Düzgün bir görüntü olsun. Aa, onun içine su mu kalmış? Heh, onu da dökelim.
Anne.
Efendim.
Bunları, bunları kurutmadık havluyla.
Anneciğim kurutmaya gerek yok. Güneş var ya şimdi, onlar zaten kendisi koruyacaklar. Gel şunu da alalım. Sen bu bisikleti getir, ben de skuterı getireyim hadi. Hadi bakalım. Bunların hepsini yerlerine güzelce dizelim. Toplayalım bahçeyi, güzelce yerine yerleştirelim her şeyi. Son bisikletimizi de koyduk. <laughs> Kaza oldu ama. Bisikletimizi de koyduk. Evet, bütün bahçe oyuncaklarımız yerlerine, yerlerine yerleşti.
Sürpriz nerede anne?
Sürprizi de şimdi getireceğim. Bakın Yusuf'a uzaktan kumandalı araba sürprizi vereceğim. Yusuf, anneciğim bak. Nasıl?
Çok güzel.
Beğendin mi? Şimdi bunu kuralım mı, açalım mı? Nasıl gidiyor gel görelim hadi.
Ben biliyorum.
Hadi aç bakalım. Nasıl gidiyormuş beraber göreceğiz. Çok güzel bir araba, biliyor musun bu?
Anne bak böyle bu direksiyonu yaparsak, böyle tutarsak dönüyor.
Heh. <gasps> Gerçekten mi?
Anne.
Çalıştır bakalım, pili var mı acaba? Aa, pili yok Yusuf şu an.
Hayır.
Var mı?
Evet. Bu ışıklar.
Ama belki üstünden açılıyordur.
Ha oğlum bir tane.
Heh, şuradan, şuradan buldum dur. Şuradan açılıyor. Heh. Şimdi yap bakalım. Bas. Çalışıyor mu? Bu sefer de bahçede gitmiyor. Düz zemin lazım ona anneciğim. Düz bir yerde. Oo, <laughs> aslında çok güçlü. Şeyin üzerine koysana, şu salıncağın üzerine. Oradan gider mi görelim. Şimdi bas bakalım. Aa, <laughs> aşağıya doğru düştü. Gitmedi tam olarak. Heh, oraya koy. Evet. Düz orası. Aa, yine gitmiyor. Şeye çıkacağız. Araya çıkacağız anneciğim. Ara yola. Gel.
Şuraya mı?
Gel gel, ben seni götüreceğim şimdi, gel. Bakalım burada gidebilecek mi? Yanlara değil, yanlara değil. Düz, düze basacaksın. Aa, <laughs> ne hale geldi. Oo, burada gidiyor. Gördün mü?
Anne ama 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 böyle birazcık şöyle yapacağız.
Başardık. Ne oldu? Yamuk mu gidiyor? Düz git, düz götürmeye çalış. Düz yapmaya çalış bakalım. Oo, oo. Müthiş dönüyor. Müthiş dönüşleri var Yusuf bu arabanın. Çok başarılı. Çok güzel sürmek lazım bu arabayı.
Arka nasıl gidiyor?
Arkaya mı? Şöyledir anneciğim. Şunu arkaya doğru yapacaksındır.
Hayır anne.
Değil mi?
Öyle yapmam
Allah Allah. Ben de anlamam ki anneciğim arabalardan, ben ne anlarım? Senin bilmen lazım. Hop. <laughs> Yine yeşilliğe girdi. Yeşilliğe girmemesi lazım. Özelliği o. Yeşilliğe girerse gitmiyor. Oo! Duvarla, duvara tosladı. Aa, ne yapıyor öyle? Aa, dönüyor kendiliğinden. Aa, <laughs> yine duvara tosladı. Kendiliğinden döndür bakayım. Ay, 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 ay. Her yerden kurtulabilir ki bu. Döndüğü için her yerden kurtulabilir. Çok güzelmiş. Bakar mısın? Dönüyor dönüyor. Nasıl döndürüyorsun? Göster bakayım, hangi tuşa basıyorsun?
Anne. Bak. Şuraya basıp şöyle yapıyorsun.
Heh. Ha, elindekini döndürünce kendi dönüyor, öyle mi?
Kendi döndürüyorsun.
He, düzelt bakalım. Döndür şimdi. Etrafında döndür. Aa! <laughs> Çok güzel bir araba bu ya. Her yerinde tekerlek var sanki. Her yerden dönüyor. Şuna bak.
Anne bunu gidebiliyor.
Oradan gidemez. Düşer, yere düşer anneciğim. Bozulabilir. Evet, oradan yere düşer.
Burada.
Oradan da yere düşer tabii ki. Orada durabilir mi hiç?
Burada.
Oradan düşmez hiçbir yere. Zaten yerde. Oradan gidebilir. Bir kat aşağı düşmekten bir şey olmaz. Hop, yine yeşilliğe girdi. Yeşilliğe girmemesi lazım. Beğendin mi sürprizini anneciğim?
Ve yani böyle gider.
Güle güle kullan. Evet, öyle güzel. Oo. Çok eğlenceli bir oyuncak almışım ben Yusuf'a sürpriz olarak. Biz oynamaya devam edeceğiz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Yusuf, ay bana geldi. <laughs> Bay bay anneciğim ya. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.